Ama öldürüp yerlerde sürükleme bilmem ne falan bunlara gerek yok. Yani kişeleyip teslim olmalarını sağlamak lazım. Mesela o arabada sürükleme, ya o çok münasebetsiz hareket kardeşim. Bu ne, ne, ne geçecek eline? Ne geçecek yani? Zaten vurmuşsun adamı, değil mi? E bir de yere sürüklüyorsun. Sürüklemeye ne gerek var ya? Ne üstüne vazife yani? Bir de onu filme alıyorsun, oraya buraya gönderiyorsun. E o zaman aklına geliyor insanlar, acaba yani P K K'yı güçlendirmek için mi yapılıyor bunlar? Ne malum o filmi P K K'nın çekmediği ayrıca. Benim gariban tekini vurmuşlardır. Mesela öyle sürüklemiş de olabilirler. Çünkü orada amaç ajitasyon meydana getirmek. İşte polisi adil davranmamak suçlamak. Yani zulmediyor polis, ona getirmek yani. Ben böyle şeylere kuşkuyla bakarım. Bu anormal bir hareket. Yani yakışık alacak bir şey değil. Ya sana yakışır mı kardeşim? Müslümana yakışır mı sürüklemek yani? Ne zorun yani. Hiçbir anlamı da yok. Bir de filmini çekiyorsun. O son derece karanlık. Bir de servis ediyorsun. E o zaman ben senden şüphelenirim. Ya P K K propagandası yapıyorsan. Değil mi? Ya P K K'lıysa bunları yapanlar. Yani onun filme çekilmesinin bir açıklaması yok. Olayın kendisi zaten süper mantıksız. Hiçbir anlamı yok. Bir öfke anına geldi herhalde. Yani normal bir hareket değil. E, tedbir alınsın. Yani bu kadar uzun mücadele, belki arkadaşları şehit edildiği için, yakın kardeşleri şehit edildiği için bir cinnet hali gelmiştir. Allah vermesin. Bakalım kendinde mi onu yaparken. Çünkü sürekli küfrediyor falan. Ee, gereken işte hukuki girişim yapılır. Yani bunu polise mal etmenin alemi yok. Polisin içinde bin bir türlü insan var. Sinirleri bozuktur. Bazen hakikaten ben hastane, akıl hastanesinde varken orada polisler vardı, tedavi görüyorlardı. Hastaydı yani. Olabilir, hastalanmış olabilir bu kadar tazik, bu kadar şeyden. Yani o konu uzun ağdalı konuşmalara gerek yok. Polis zaten üstün ahlakı, kişiliği de çok güzel.